Dönemlerde yapılan uygulamalarda birisi Kültür Parkı'nın ayni sermaye ile EBUAŞ'a devredilmesi hususundaki alınan karar iki bin on beş yılındaki e, Sayıştay mürakkipleri tarafından yapılan tutulan raporda aşağıdaki hususlar belirtilerek yapılan işlemin yasal olmadığı, kanunlara uygun olmadığı belirtilmiştir. Ben gündemdeki maddeye şöyle dikkat edersek, gündem maddesinin sonunda şöyle diyor. Arsa bedeli hariç yirmi yedi milyon yedi yüz yetmiş bin Türk lirası olduğu. Niçin arsa bedeli hariç diyor? Çünkü arsa belediyenin değil, tahsis edilmiş bu arsa. Belediye malı olan, mülkü olan bir arsa değil. Onun için Sayıştay raporunda da belirtildiği üzere zaten Sayın Başkan bakın o zaman Mücahit Bey zamanında bu Kültür Parkı'nın e, ayni sermaye olarak EBUAŞ'a devredilmesinden sonra bu e, Sayıştay kararından sonra diğer yerler ihale edilerek verildi. Mesela Fethi Sekin mesire yeri, çift mesire yerlerini yine onları da ayni sermaye olarak vermeyi düşünüyorlardı ama bu e, Sayıştay kararından sonra oraların ihalesi yapıldı. İhaleyle verildi oralar. Şimdi alınan bu karar, bu iki e, otopark belediyenin malı olmadığı için, üzerindeki tesis belediyenin ama arsa belediyenin olmadığı için belediyenin satabileceği, değerlendirebileceği. Çünkü belediye hisse artırımına para vermiyor. Ben his para yerine size bu otoparkın işletmesini veriyorum diyor. Şimdi ayni sermaye olarak verilen yerler başkanım o şirketin malı oluyor. Şimdi EBUAŞ bu otoparkları satabilir mi? Satamaz. Belediye de satamaz. O halde e, e, bunun efendim ayni sermaye olarak verilmesi bu Sayıştay raporunda da belirtildiği gibi yasa ve yönetmelik yasalara aykırıdır. Yapılan işlem de yasal değildir. Bunu ben belirtmekte fayda görüyorum Sayın Başkanım.